Hepinize merhaba, yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bu videoda şutunuzu geliştirecek bir idman göstereceğim. Tabii ki de şut stilinizi oturttuysanız, yani diğer her şeyi yaptıysanız şut yüzdenizi arttırmak istiyorsunuz, bunu yapabilirsiniz. Öncelikle e, bileğinizi, kolunuzu önce bir ısıtmak için yakından başlayın tabii ki de. Şimdi yakından başlayıp yavaş yavaş uzaklaşarak şut atacağım. Bunu çok kısa göstereceğim. Siz videodakinden daha uzun yaparsınız.
Something more, I wish you could know all the feelings that I have, but you and now I feel like I'm running from myself all the time. All these doubts keep on coming while I think that you're mine, and this pain can be numbing. I don't think I'll be alright if you think that we're nothing, then I'm just wasting time. Why don't you just take me back again? I always wanted to be more than friends. I never wanted us to ever end again. And why don't you just take me back again? I always wanted to be more than friends. I never wanted us to ever end again. The rose withers, there's no pictures. I forget her, don't regret her. Hope she feels better. I'd hurt her never, heart's dead her. Hold her forever. I won't surrender, no center. My heart's leather, hope I feel better. They say that pain is just a part of the mind. I swear that
Şimdi öncelikle şut idmanında veya kendi başına tek başına oynarken, şut atarken falan sokabiliyorsun. Ama maçta sokamıyorsun. Neden? Çünkü tek başına idman yaparken, şut idmanı veya şut atarken çok rahat bir şekilde geliyorsun. Çok rahatsın yani, konforlusun. Öylesine atıyorsun ve giriyor. Kendini biraz zorlaman lazım. Sürekli bunu yaparsan, okey, idmanda sürekli sokarsın ama maçta sokamayabilirsin. O yüzden şut atarken idmanlarda veya tek başına şut atarken falan kendini biraz daha zorlaman lazım. Challenge'lar katman lazım. Gerçek maçta şöyle bir şut kullanamazsın. Gelip de böyle rahat rahat buna izin vermezler. Gerçek bir maçta izin vermezler. Anca böyle hani biraz kendini idmanda zorlaman lazım. Daha böyle challenge'lar katman lazım ki maçta da e, sana gelecek pozisyonlara ayak uydurabil, daha iyi şut sokabil. Böyle pozisyon gelmeyecek. Rahat rahat. Tabii boş kalabilirsin. Boş kalıp da böyle atabilirsin ama böyle rahat rahat gelmeyecek. Genelde mesela kendi şutunu yaratacakken crossover üzerinden daha çok düz şut yerine bunları çalışırsan daha çok gelişeceksin. Veya top geldi mesela, catch and shoot yapacaksın.
Bir, şut idmanlarında hareketli bir şekilde şut atmaya özen göster. İki, catch and shoot'ta da topu elinden hızlı çıkarmaya özen göster idmanlarda. Mutlaka şut yüzden artacak.
Sky so high, so bright. The only thing at night that can really shed light. And I wish I didn't fight with my thoughts at night. I think that I'm alright, but it burns inside. Find and we could just fade away into each other's lives. And we could just fade away until we're all right. And we could just fade away into each other's lives. And we could just fade away until we're all.
Mesela bu şekilde step back yaparak maç içinde step back'inizi rahatlatacak, şut yüzdenizi arttıracak bir olanak yani.
Ends. I'm sick of all these trends, I'm sick of paying rent, I'm sick of growing up and not just knowing how it ends. So I plan with intent, today I make a dent. I'm gonna make it happen, everything that I have dreamt. And I
Bu şekilde olabildiğince hareketli ol ve olabildiğince böyle şut atarken rahatsız hisset kendini. Bunlara alış, rahatsızlığa alış, konfor alanından çık. Şut yüzdeni arttıracaksın. Bu kadar basit. Yoksa şu şekilde işte buraya geç, on tane buradan şut at, on tane şuradan şut at. Bu şekilde de idman yapılabilir ama yani yüzdeni ne kadar yükseltecek? Çünkü maç içinde adam elini şuraya kadar ağzının içine soktuğu zaman hani böyle mi atacak? Biraz kendini zorlamaya alıştığın zaman o zaman işte ona alıştığın için daha rahat hissedeceksin kendini. Çünkü rahatsızlığa zaten alışmışsın.
Yeah. Here, let me break it down. Yeah, I'm gonna make it now. Give me some time and you'll see me up on stage somehow. I'm working every day, I'm working hella late. I'm working cause it's worth it once you make it.
Topu elimden ne kadar hızlı çıkarttığıma dikkat et.
Gonna own this town. Live by the saying that your time is lost but never found. Let's go another round, make them give up the crown. Nah, I ain't playing, man, I'll take it, so just give it now. Yeah, I'm gonna work hard, play hard. Yeah, I play my first card, ace hard. Yeah, they know I play smart, play hard. We don't have the same star, we don't have the same cards. Yeah, it's not the hand that you dealt, nah, it's how you prove it.
Çalışmanıza kesinlikle tavsiye ettiğim diğer bir şey ise jump shot. Havada asılı kalabiliyorsanız mükemmel bir hücum silahı olacaksınız.
Yeah, you can make it one day. Don't be listening what anybody say. They got their own state of mind, okay? Most of the time it won't help anything. Keep my head down, keep my head down. I ain't gonna stop now, I ain't gonna stop now. Got no time to have doubts, got no time to have doubt. I'm gonna make it somehow, I'm gonna make it somehow. I'm gonna keep my head down, I'm gonna keep my head down. I ain't gonna stop now, Gonna stop now. Got no time to have doubts. Got no time to have doubts. I'm gonna make it somehow. Yeah, I'm gonna keep my head down.
Bunu çalışıp master seviyesine getirdiğin zaman öyle kolay kolay durdurulamıyorsun hücumda. Bunu mutlaka çalış, mutlaka. Mesela dediğim gibi sabit kalıp şut kullanmak yerine, şut idmanı yapmak yerine bu şekilde sadece jump shot yapıp da idman yaparsan şut yüzden artacak. Çünkü rakipler sana daha zor yetişecek.
Yeah, I'll be okay. Oh, I'll be okay. I'm gonna fight, never giving up. Yeah, I'll be okay. Oh, I'll be okay. Cause I know just what I'm capable of. You can leave if that's not enough. I believe in never giving up.
Bunu da göstereyim dedim.
I don't need someone to help me yeah, up. Yeah. Yeah, I work harder than the rest, smarter than the best. Every day is a test, but I stay obsessed, maintain progress, keep away from the stress, cause I want nothing less, yeah. I keep moving on, every single day is another gone. Every single day, right another.
Şimdi sizlere arkadaşınızla yapabileceğiniz bir idman tekniği göstereceğim. Zamanında ben de iki bin on beş iki bin on altı yıllarında arkadaşımla gayet yapıyordum. Ve el üstü şutumu gerçekten çok geliştirdi. Şimdi onu yapalım. Şimdi bunu arkadaşınızla sıra sıra yapmanızı tavsiye ederim. Biri şut atarken öncesinde mesela sen şut atacaksın. Ben bir belli bir mesafeye geçiyorum. Sana pas atıyorum ve attıktan hemen sonra üzerine koşmaya başlıyorum. Elimi gösterip. Sen de hızlı bir şekilde, e, öbür arkadaşın gelmeden şut atman lazım. O yüzden hem hızlı atman lazım, acele etmen lazım. Hem de el üstü atman lazım. Bu şekilde ilk başlarda girmeyebilir, hiç sorun değil. Bu şekilde çok büyük bir gelişim sağlayacaksınız. Şimdi onu yapalım.
You could hear the truth, yeah. I know that we all have fear. In the back of our minds we hear the devil that's in our ear. Let it push you to see more clear. I don't wanna think about the pain no more. Everybody's not the same, we all open different doors. Yeah, we've all got different brains, that's what keeps starting these wars. I just stay within my lane, hope my words even score. I just try to keep it real, find a way to buy a meal, find a way to make a deal, find a way to help us heal. I don't wanna have regret, that's what pushes me to get everything I wanna get, work with every single breath, yeah. I know that we all have fear. In the back of our minds we hear the devil that's in our ear.
Evet, bütün idmanlar bu yana, son gösterdiğim arkadaşınızla yapabileceğiniz el üstü idmanını mutlaka yapın. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.
Let it push you to see more clear.